Arkadaşlar hepinize Sapanca'dan günaydın diyorum. Sabah çünkü erken saatlerde şu anda Sapanca'dayım. Uzun bir yola çıkacağız sizlerle. Sapanca'dan Tokat'a gideceğiz. Yani uzun bir yolculuk vlog tarzında bir video çekmek istedim sizlerle. E, Passat'la beraberiz tabii ki de her zamanki gibi güzel bir yol bizi bekliyor. Sabah hemen erkenden geldim. E, bir simit poğaça bir şeyler alacağım. E, yolluk olsun diye. Yolda giderken sizlerle de sohbet edeceğiz. E, güzel görüntüler almayı düşünüyorum. Aracın iki yıl sonra otomobilin hala daha yakıt tüketimi iyi mi? Onlara da bakacağız. Yollara bakacağız. E, iki gün sonra bayram, bir iki gün sonra bayram. E, yollara bakacağız. Bayram trafiği hala devam ediyor mu? Sizlerle beraber güzel bir yolculuk olmasını istiyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız şimdiden. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yavaş yavaş bizler yola çıkalım. Şu an her taraf sessiz sakin arkadaşlar Sapanca'da. Bayram yaklaşmasına rağmen her tarafta bir sessizlik var şu an. Bayağı bir erken saatlerde çıktım çünkü. Bakalım. Ee, teleferik de henüz açılmamış, hareket etmiyor. Poğaçaların çıkmasını bekliyorum. Sabah bakayım saat. Aynen yedi yirmi geçiyor. Yavaş yavaş yollara koyulacağız. İçeri geçelim. Ben bir şeyler alayım. Ondan sonra yolda tekrar görüntü açacağım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yollara çıkıyoruz. Öncelikle bir akaryakıt istasyonuna uğrayacağım. Ee, orada bir birazcık mazot takviyesi yapacağım araca. Bir de lastiklere bakacağım. Lastik basınçları nasıl, onları kontrol etmek önemli. Onlara bir uzun yol öncesinde bakmamız gerekiyor. Sizler de her zaman bu tarz tatillerde uzun yollarınızda kesinlikle yola çıkmadan önce lastik basınçlarınızı kontrol edin. Hani araç burada ikaz vermiyor olabilir ama emin olun basınçlarda bir iki puanlık oynamalar olabiliyor. Bunları göz önüne almak lazım. Çünkü düşük hava basıncında seyahat etmek hem riskli, yüksek süratlere çıkarsanız hem de yakıt ekonomisi olarak kötüye etkiliyor. Bizler de şimdi gideceğiz, bir hem yakıt alacağız hem de bas lastik basınçlarına bakacağız. Ondan sonra otobana bağlanıp yolculuğumuza başlayacağız. Sapanca'dan başlıyoruz her zamanki gibi. Kanalda daha önceden izleyenler bilir. Sapanca'da bayağı yoğunlaşmaya başladı yani artık. Özellikle de bu teleferin yapılmasıyla beraber bayağı ilgi çekmeye başladı. Ki bungalovları zaten biliyorsunuz. Her yer bungalov oldu. Yani ilk geldiğimiz zamanlar burada açıkçası böyle bungalov bir tane iki tane böyle yer varken şimdi adım atamıyorsunuz bungalovdan. Bayağı bungalov cennetine döndü burası.
Olsun, şimdilik bu şekilde ilerliyor. Şimdi uzun bir yol dedik. Nereye gidiyoruz? Videonun başında söyledim ama tekrardan söyleyeyim. E, Tokat'a doğru gideceğiz. Önümüzde bayağı bir uzun yolculuk var. altı yüz elli kilometre kadar bir e, yol gideceğiz arkadaşlar. O altı yüz elli kilometre yolda e, bakalım e, nasıl bir yolculuk bizleri bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Şu an erken saatlerde saat yedi buçuğa doğru geliyor. Yavaş yavaş bir gidelim bakalım akaryakıt istasyonuna. Oradan da otobana bağlanalım. Uzun bir yol olacağı için e, çok böyle güzel görüntüler fazla olursa artık videoyu ikiye bölebilirim. E, çünkü o çok fazla uzadığı zaman e, bu sefer can sıkıcı olabiliyor. E, güzel görüntülerle çünkü sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Sohbet ede ede. O yüzden yolun durumuna göre bakacağız. Hani part bir, part iki tarzı da olabilir. E, gidiş dönüş videosu da yapabilirim. Şimdilik bu şekilde. Şimdi ak- hemen akaryakıt istasyonuna geçelim. Ondan sonra tekrardan ben sizlere e, ekranları açacağım. Ankara'ya doğru Sapanca'dan gittiğiniz zaman e, uzun bir süre Shell istasyonu bulamıyorum. O yüzden mecbur e, buradan Opet'ten alacağım. Şöyle yanaşalım. Bakalım. Yarım depodan biraz az var. Bakalım ne kadar bir yakıt alacak araç, göreceğiz. Önce yakıt, ondan sonra da hemen lastik basınçları için bu tarafta duracağız. Bakalım nasıl. Yarım depodan biraz az var demiştik. Bakalım ne kadar alacak. Şimdilik yakıt almaya devam ediyoruz. Kaç, ne kadar, kaç litre oldu? otuz litreye yaklaştı. Ve devam ediyor. Evet, yakıtı aldık. bin beş yüz liraya doldu arkadaşlar. Yani biraz daha erken doldu da bin dört yüz altmış gibi. Ben bin beş yüze tamamlayalım dedim. bin beş yüze doldurduk. Bakalım şimdi hava basıncımıza. Şöyle arabayı birazcık ortalayacağım. Dört lastiğe birden bakacağız çünkü. Gelin bakalım hava basıncımız lastiklerimizde nasıl? Ön kapıda hemen yazar arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz kapının iç tarafında. Bakalım lastik arka tarafta nasıl?
Hemen lastik basınçlarımızı hızlıca kontrol edelim. Evet, lastik havalarımıza baktık. Hepsini standart bir şekilde doldurduk. Şimdi buradan ayarlara girip lastiklere giriyoruz. Lastik basınç uyarısına gelip set diyoruz. Onayla diyoruz. dört lastiğin de basıncını şu anda otomatik olarak e, hafızaya aldı. Herhangi bir değişiklik olursa bizlere uyarı verecek. Otobana çıkalım. Tekrardan otobanda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi hemen ortalamayı ben sıfırlayacağım. Çünkü ne kadar bir yol gideceğiz, e, ne kadar yakıtımız olacak, tüketimimiz, ona bakmak için hemen girişte şöyle sıfırlıyorum. Sakarya Ankara'ya doğru sağ taraftan devam edeceğim. Gerede'ye kadar otobandan gidiyorsunuz. Ondan sonra no- normal D yüz karayoluna çıkıyorsunuz ve e, Samsun'a doğru hareket etmeye devam edeceğiz. İki şeritli yolda ama e, güzel yollar var orada da. Sadece çok fazla radar, E D S var arkadaşlar. Yani yolları çok güzel. E, iki şeritli gidiş geliş ama e, kesinlikle çok fazla bir E D S radar söz konusu. Bu da hem sizleri e, sürekli yavaşlatıyor, sürekli yavaşlatıyor. Oradan bayağı bir zaman kaybınız oluyor. Yollar birazcık çıkar çıkmaz bakıyorum bir kalabalıklık var. Otobandayken birazcık e, hızlı yol alalım. En azından yüz otuz yüz kırklarda birazcık gidelim. Ondan sonra zaten e, ta, normal D yüze çıktığımız zaman biraz daha yavaşlamak zorunda kalacağız. Ben bir şurayı bir atlatayım. Ondan sonra <laughs> tekrar sizlerle görüşeceğiz. Şu kalabalıktan çıkmam gerekiyor çünkü. Arkadaşlar şimdi Düzce'ye doğru gidiyorum. Yani hala daha bir bayram trafiği söz konusu. Hani şu an e, salı günündeyiz. Millet hani cumadan cumartesiden gitmeye başladı. Salı gününde hala daha bir yoğunluk var otobanda. Hani e, şu anda üç şeritte. Bakalım iki şeride düştüğünde nasıl olacak? Umarım çok fazla etkilemez. Yani rahat bir yolculuk yaparız. İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama hala daha bir bayram trafiği e, etkin yani yollarda, onu hissediyorsunuz. Bir rahat rahat bir yolculuk, şöyle sakin bir yolculuk yok ki sabah erken çıkmama rağmen herkes erken <laughs> çıkmış. Benle beraber herkes erkenden yola koyulalım demiş, gidelim demiş. Öyle bir düşünce olunca tabii herkeste bir trafik söz konusu. Bakalım ilerleyelim. Nasıl olacak? Sakin sakin gidenler var. Sol şeritten hızlı bir şekilde gidenler var. İkisi karışık gidenler var. Yolda görüyoruz onları.
Tabii sol şerit sevdalılarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle biraz kenara çekeyim. Sol şeridi bırakamayan. E, şu asfalta bir geçeyim. Biraz sessizlik olsun. Heh. Ya asfalt o kadar değiştiriyor ki yolu. Gerçekten yani bir anda içeriye çok güzel bir sessizlik hakim oluyor. Bakalım bu şekilde şu an seyrediyoruz. Sizler bayramlarda, seyranlarda arkadaşlar trafik kurallarına uymayı lütfen unutmayın. Bu çok önemli. Çünkü uzun yol yapan, siz daha yola yeni çıkmış olabilirsiniz ama uzun yoldan gelen insanlar olabilir. Ufak tefek dalgın olabiliyorlar. Şerit kaçırmalar, böyle e, yal, sağlı sollu gitmeler. Onun için sizler dikkatli olun. Sizler yeni e, uyanmış, zinde olabilirsiniz ama o insan belki beş altı saatlik yoldan geliyor. Onun için dikkatli olun derim ben sizlere. Devam edelim. Bakalım ilerideki taraflar nasıl. E, yer yer açılıyor böyle. Yer yerde e, böyle trafik sıkışıklığı olabiliyor. Biz yola devam ediyoruz. Düzce il sınırına geldik. Arkadaşlar şu anda Bolu Dağı'nı çıkıyorum otobandan. Tünele doğru ilerliyoruz. Şu anda bayağı yavaş yavaş gidiyoruz. Önümde bayağı da bir trafik var yani. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Bayağı bir yoğunluk söz konusu. Gidiyoruz bakalım. Umarım highway var ileride. Bunların hepsi şöyle güzelce bir highway'e dinlenmeye geçerler. Şöyle bir kahvaltı ederim derler. Birazcık gezelim derler. Yola çıkmışız. Ben o arada hemen <laughs> yavaş yavaş yanlarından geçer giderim. Güzel olur. Ama yani çok fazla acemi sürücü tekrardan yollarda, onu görebiliyorsunuz. Sizler de eğer yolculuğa çıktıysanız ya da çıkacaksanız göreceksiniz veya gördünüz. Yani dikkatli olalım. En özellikle ayna takibinde yapalım yani. Bu çok önemli. Ülkemizde eksik olan bir şey. Her neyse şu an trafik devam ediyor. Bolu Dağı tüneline doğru çıkıyoruz. Araçların bazıları gerçekten yüklü yüklü çıkıyor böyle. Bavullar, valizler böyle artık arka camı görünmeyecek şekilde. Ondan bazı araçlar böyle e, sıkıntı çekebiliyor yokuşta. Bakalım, ilerliyoruz. Önde de bir tane M G var. Bakar mısın ya, şu an seksen yetmiş düşüyoruz. Niye öndeki bir tane otomobil şu an çekemiyor. Hani çekmiyor arabası, gidemiyor. Kenara alması gerekiyor. Ondan sonra biz gideceğiz vesaire vesaire. Hadi bakalım. Ben ilerleyen yerlerde tekrar bir görüntü açacağım sizlere. Şurayı bir atlatalım tekrardan. Arkadaşlar otobandan çıkıyoruz artık. Gerede tarafına doğru yöneleceğiz. Bak şöyle navigasyonda ayarladım kendime göre.
Çift şerit gidiş geliş yollar var artık bu saatten sonra. Radarlara vesaire her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Samsun'a doğru devam ediyoruz. Çünkü e, Tokat Samsun'un biraz tam aşağısında kalıyor. Çift şerit gidiş geliş yollara artık bakacağız. yüz on kilometreye düştü hız sınırımız, yani ceza sınırımız. Burada da E D S var şu anda. Böyle yerde de görebilirsiniz. Burada elektronik denetim yazıyor zaten, denetleme. Bu saatten sonra artık full E D S'lerle dolu bir yola giriyoruz. Yani arada boş olan yerlere de radar koyuyorlar. yüz on kilometre şimdilik. Ondan sonra tekrardan böyle düşecek, seksen ikilere düşen yerler olacak. Yani bakın sol tarafta var. Şu an karşıda geliyor. Bakın elektronik denetim sistemi şu anda burada da bir e, ceza kesiyor. Kesinlikle burada da dikkatli olmanız gerekiyor. Herkes zaten yavaş yavaş gidiyor. E, biliyorlar çünkü bu tarz <laughs> sıkıntılar olduğunu. Ya ben de yolda gelirken bir yerde böyle bir kilometre hızla, yani o kadar söyleyeyim, bir kilometreyle yani ya ceza yedim ya yemedim. Ona bakacağız. Ama dediğim gibi yani bir kilometre falan. Çok değil. Umarım e, ceza yememişimdir. Çünkü daha biraz yolun başındayız. Şimdiden ceza yersek üzücü olur. Devam ediyoruz. Karabük, Çankırı, Samsun tarafına doğru yolumuz devam ediyor. Arkadaşlar bakın yolda ne buldum. Yeni Land Cruiser ve Camry yollarda gidiyorlar. Güzel görünüyorlar ya. Gerçekten. Keşke ülkemizde daha çok görsek ama maalesef çok ekonomik otomobiller değiller. Ondan tercih edilmiyorlar. Bu arada kameraları açmışken Çankırı'yı, il sınırını falan geçtim. Ben bayağı gittim de artık nerelerdeyim bilmiyorum. Ee, navigasyona göre devam ediyorum. Bakalım şurada bir tabela varmış. Oradan en azından sizlere bir şeyler söyleyebilirim. Ilgaz. Aynen Ilgaz'a gelmişiz. Samsun ve Tosya'ya doğru devam ediyoruz. Güzel gidiyor yolculuk. Bir sıkıntı yok. Şimdi tekrardan
Uyarı, sabit hız kamerası, limit yüz on.
Şimdi tekrardan bir E D S'ye geldik. Hız sınırı yüz on kilometre olan bir E D S. Bu genelde seksen iki seksen iki idi. Şimdi burada yüz on yapmışlar otomobiller için. Devam edelim. Bu arada e, bakalım yakıt ortalamamız vesaire nasıl arkadaşlar. Ona hiç bakmadım ya. Şöyle sürüş bilgileri diyelim. üç yüz yirmi kilometre yol gelmişim. Ortalamam yüz on sekiz. Malum bu e, radarlardan dolayı biraz ortalama çok yüksek değil. yüz on sekiz de çok düşük de değil. E, beş nokta sıfır bir ortalama yakıt tüketimimiz var şu anda. Gayet güzel. En azından yavaşla tekrar hızlan derken çok fazla kondisyonlu gittiğim yerler de oldu. Instagram'dan takip edenler varsa eğer, e, orada storylerde izlemişlerdir.
Kondisyonlu gittiğimiz zaman oldu. Bolu Dağı tünelinde e, özellikle e, çok fazla trafik olduğu için hızlan yavaşla tekrardan o yokuşu tırman. Orada biraz yakıt e, tasarrufu yapamıyorsunuz. Çok fazla e, yakıt harcıyorsunuz orada. Onun dışındaki genel olarak yollarda gayet iyiydi. Bu arada dört yüz sekiz yüklenince böyle arkası aşağı inmiş, çok güzel bir görüntüsü vardı. Neyse biz yola devam edelim. Şöyle tabelaları da sizlere göstereyim tekrardan. Tosya, Samsun, devam ediyoruz. Arkadaşlar tabii ben sizlere kamera açmayı unuttum. Çorum'a kadar geldim. Şöyle göstereyim biraz etrafı. Tabii buraya kadar gelmişken de leblebi almadan olmazdı tabii. Bir de leblebi aldım. Çorum leblebisi. Bakalım yolda giderken biraz tırtıklaya tırtıklaya büyük ihtimal yerim diye düşünüyorum. Hoppa. Kontağı açık bırakmışız. Valla baya güzel geçti yol ya. Ben e, anlamadım nasıl geldik. Nasıl geldim yani öyle söyleyeyim. Bir anda aktı gitti vallahi yol. Şimdi tekrardan marş yapalım. Şöyle gömlekler falan, onların kusuruna bakmayın arkadaşlar. Biraz eşya hali. <laughs> Evet, şimdi ne kadar bir yolumuz kaldı? Takribi böyle iki iki buçuk saat kadar bir yolum kaldı Çorum'dan. Sakin sakin gidiyorum. Dediğim gibi çok fazla radar olduğu için e, mecbur sakin götürüyor yol sizi. Şimdi ufak ufak yola doğru ilerleyelim. Ben size güzel bir açı ayarlayayım. Ondan sonra biraz sohbet edelim. Böyle kısa kısa gösteriyorum ama şöyle güzel de bir sohbet edelim sizlerle biraz. O da güzel oluyor çünkü. Şimdi güzel bir açı ayarlıyorum size. Ondan sonra buradayım.